Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yurikumul barka havfen ve tama'a. Size korku ve ümit kaynağı olarak şimşeği göstermesi de bir Allah ayetidir. Ve yunezzilu mines semai maen. Allah gökten su indirir. Feyuhyi bihil arda ba'de mevtiha. Ölümünden sonra Allah yeryüzünü diriltir, yeryüzüne dirilik kazandırır. İşte kış mevsimi, karlar yağınca yarım metre toprak donacak, bir buzula dönüşecek. Ama bahar mevsimi Rabbimizin baran rahmeti yeryüzüne inmeye başlayınca toprakta bir hareket, bir devinim olacak. Ölümünden sonra Allah yeryüzünü bir daha diriltecek. İnne fî zâlike leâyâtin li kavmin yâkilûn. Bütün bunlarda akleden, akıllarını kullanan kimseler için ibretler var, ayetler var, dersler var. Ve min ayatihi, şu da bir Allah ayeti, en tekûmes semâ'u vel ardu bi emrihi. Göklerin ve yerin Allah'ın emriyle yerinde tutulması da, yerinde durdurulması da bir Allah ayetidir. Bakın, gökleri yaratan Allah, yeryüzünü yaratan Allah ama gökleri ve yeri olduğu yerde tutan da Allah'tır. Şu anda gök cisimlerinin üzerimize düşmesini engelleyen Allah'tır. Gökyüzünü ve yeryüzünü zevalden koruyan, kayıp gitmekten, yıkılıp gitmekten, yok olup gitmekten koruyan Allah'tır. Eğer Allah gök cisimleri olduğu yerde tutmasa, yeryüzünü varlık aleminde olduğu yerde tutmasa Rabbimiz, ne gökyüzünü yerinde tutabilirsiniz, ne de yeryüzünü yerinde tutabilirsiniz. Azıcık birkaç saniye bir sallıyor bazen yeryüzünü Rabbimiz, işte ne hale geliyoruz görüyoruz değil mi? O sallamayı bir iki saat sürdürüverse yeryüzünde dikey hiçbir şey kalmaz, ayakta hiçbir şey kalmaz, Allah korusun. Allah gökten yağmur yağdırır, birkaç saat, birkaç gün, onu birkaç ay devamlı kılıverse belki bulutlara kadar yeryüzü sularla dolu verir. Allah gökten yağmur yağdıracak yerde, dolu yağdıracak yerde meteor taşlarını yağdırıverse ya da dünyamızdan milyarlarca kere daha büyük olan yıldızları yerinden söküp üzerimize yağdırıverse ne hale geliriz? Allah için onu bir daha düşünün. Kendimizi bile ayakta tutma gücümüz yok. Bizi bile olduğumuz yerde tutan şu varlık aleminde varlığımızı sürdüren Allah'tır. Ve yarın kıyamet günü gökleri ve yeri tutmayı verecek Allah, her şey birbirine girecek. Ne gök kalacak ne de yer kalacak.